İşlerini yapsınlar.
Son bir yapın, bir daha rahatsız etmeyin.
Efendim, başınız sağ olsun.
Türkiye.
Neler söylemek istersiniz?
Allah herkese ibret olsun. Bu hepimiz için geçerli. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Kim olursak olalım, istiyorsa Cumhurbaşkanı, dünyanın en büyük yıldızı olalım. Döneceğimiz Allah'ın yanı. Benim tek isteğim hepinizden duanız. Onu seviyorsanız 10 saniyenizi ayırıp bir Fatiha, bir İhlas okuyun. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tek isteğim sizden duanız. Zaten gelenlerden de Allah razı olsun. Sayın Türk basınından da, basın mensubu kardeşlerimizden de. Nurettin Soy'dan, Selçuk Ak'tan, Mevlüt Çavuşoğlu, Cemal Kalyoncu. Çok insanın hakkı emeği geçti. Sizlerin de öyle keza, bakın ne kadar seveni var. Hepiniz burada emekçisiniz. Allah yardımcınız olsun. Ben size annem adına saygılarımı ve minnetimi sunuyorum. Çok teşekkür.